Merhaba arkadaşlar.
Üç.
Bugün evcilik oynayacağız.
Evet.
Herkes oyundaki karakterlerini söylesin bakalım.
Beni uzun zamandır görmüyordunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
O büyük prenses, ben de küçük prensesim.
Evet.
Ben iyilik prens, prensiyim.
Ben ben ismimi uydurabilir miyim?
Aynı zamanda özel güçlerim var.
Ben ismimi uydurabilir miyim?
Alır.
Tamam. Prenses Lana.
Arkadaşlar ben de erkek ya da kız fark etmez ben Elsa olmak istiyorum. Çünkü çok seviyorum.
Tamam. Ben Sofya'yım. Ben Sofya'yım.
Prenses Sofya.
Sen nesin?
Sen de Anna ol bence.
Cadıyım.
Sen de Anna ol.
Arkadaşlar bu tatlı kızın adı ne olsun? Yağmur mu olsun acaba? Kim kameraman olacak?
Ben.
ben. Hadi ben kameraman olmayayım.
Böyle tutacaksın. Tamam ortaya başlıyoruz başlıyoruz.
Evet arkadaşlar ben Sofya'yım.
Ben de Sofya olacağım. Ben de ikizin olacağım Sofya.
Heh.
Sen bence hani Sofya'nın e, sarı saçlı şey üvey kardeşi ol.
Başladık.
Ha.
Tamam. Hadi gel.
Tamam.
Amber.
Evet Amber ol.
Amber olacağım.
Amber olacağım.
Amber olacak. Hadi gel Amber ve El. Hayır hayır hayır.
Gelin. Gel Yağmur.
Ama filminde iyi oluyordu sonra.
Zor mu geldi? Zor mu geldi?
Ay.
Yani kameraman olmak zordur. İstiyorsan ben olayım.
Bence de sen olsun.
Arda abi ben olayım.
Yağmur olsun. Ya ben de ilk başladığımda biraz.
Tamam. Ben Sofya'yım ve e, kameramanlığa giriyorum.
Ben iyilik prensiyim. Siz iki kötü olsun iki de iyi olsun mu?
Ama biz biz e, Amber'la üvey kardeşleriz.
Biz Elsa ile anne olarak iyiyiz.
Tamam.
Anne kim?
Biz kötü olalım ama Sofya kötü değil ki. Amber da kötü değil.
Hayır.
Amber kötü. Ay, o Amber kötüydü filminde.
Amber kötü.
Ben onu izlemeyeli 5 yıl oluyor.
Can bir oynarız. Ko- Tamam.
Sofya kötü değil ama Amber kötü ama bize sihir yapmışlar kötü olmuşuz.
Ya hayır.
Evet.
Arkadaşlar kötülük prensesi kaçıyor.
Ama gö- görünmezlik falan olmasın.
Başladık. Başladık.
Geliyorum, geliyorum. Hadi başlıyoruz.
Bekleyin.
Anneanne geliyorum.
Tamam dörtgen.
Ben de sihir yapıyorum.
Sofya. Sofya.
Amber.
Efendim?
Sen niye bize şey yapıyorsun? Sen biz kötüyüz sen iyisin.
Melek oynuyor musun? Evcilik.
Şimdi kendine bir tane şey e, uydur.
Karakter seç, prenses falan ol.
Prenses ismi. Ben Sofya'yım, o Amber, o da Elsa. Bence sen de Anna ol.
Güçlerini aldım.
Tamam.
Tamam sen Anna'sın.
Yeni bir arkadaş katıldı değil mi?
Arda'nın kendini ayarlar diyor.
Evet. Çünkü bu arkadaşımız gittiği için o katıldı yerine.
İyi misin Ceylin? Biraz ip atlarız tamam.
Arda abi.
Hadi başlayalım arkadaşları bekletmeyelim.
Tamam.
Tamam başlıyoruz.
Bunu beş biraz oynayalım sizin için sonra zombi oynayalım.
Sofia. Hayır zombi değil.
Hadi.
Sofia, Sofia. Hadi bakalım. Şey.
Gel, gel bakalım Amber.
Geldim.
İyi misin siz de kötü müsünüz olur mu?
Tamam ama Sofya kötü değil.
Biriniz kötü ol- olmuşsunuz.
Ben ben iyiyim. Ben Sofya kötü değil çünkü.
Evet çünkü ben kötüyüm.
Amber kötü.
Amber kötüymüş biz de iyiymişiz.
Tamam.
Biz şimdi bir gün karşılaşmışız Amber'la.
Tamam. Sonra ben burada bekliyoruz tamam mı? Sen oynuyor musun? Tamam. Biz burada bekliyoruz. Siz karşılaşın. Ben de çekeyim. Ay karşılaşma anları.
Sonunda buldum seni Amber.
Ve Amber'la Elsa birbirlerini bulurlar. Amber kaçıyor. Elsa kovalıyor.
Güçlerini almadan at. Ah. Çok güçlü. Yenemiyorum yardım et.
Ben yardım ediyorum.
Sofia yardım et.
Sofya'nın sihirli kolyesi var. Ben sihirli kolyem.
Harcama da uçan atı varmış.
Tamam.
Minibüs şey, minibüs vermiş.
Hadi Amber'a yetişmemiz gerek.
Ona biniyormuş.
Amber'a yetişmemiz gerekiyor.
Minibüse binmişsin minibüse.
Elsa, a, işte Amber'a yetişmen gerekiyor. Senin onunla çok büyük bir savaşın var.
Onu yeneceğim.
O burada.
Bu.
Ben ters yön yapıyorum. Seni yakaladım Amber. Benim üvey kardeşimsin ama seni yakaladım.
Sonunda buldum seni. Amber.
Hadi şatoya ka- kapatalım şatoya.
Çatıya kapatacağım.
Şuraya kapatalım.
Gel benimle.
Çabuk çabuk.
Gelmek zorundasın çünkü güçlerini aldım.
Yani çok kötü de bir şey değil.
Oynuyor musun Ceylin?
Arda ne oynuyor?
Bu oyundan sonra Ceylin'in dediğini oynuyoruz.
Ya ne oynuyoruz ya?
Ceylin'e Koray'ın.
Arda abi ne oynuyor?
Ne oynuyormuş?
Arda abi ya. Arda abi ben
Zombiyi de çekeriz arkadaşlara.
Evet zombiyi de çekelim.
Aynen.
Amber sonun geldi.
Amber sonun geldi. Üvey kardeşim.
Ah, ah, ah.
oynamayalım. Arda zombi
Burası Amber'ı yakaladım ben. Ben bu Elsa'yım.
Aa, Arda abi bir şey diyebilir miyim? Bilmem ne. Aa, zombi oynamayalım hocam. Ne oluyor?
Olamaz Amber birdenbire kayboldu.
Amber kaç tamam.
Amber birdenbire kayboldu.
Yakalayamazsın.
Ne oynamak istiyorsunuz? Amber'ı yok etmişim şimdi.
Zombi zombi.
Ay Amber bizi yok Ha ha ha.
Yok oldu.
Ben de. Yok oldun Amber.
Ha ha sonun geldi Amber.
Şimdi dönüyorsun Amber. Ben seni döndüreceğim. Amber ve yok olacaksın.
Elsa'yım ben bana bir şey yapamazsın.
Dön bakayım. Dön.
Buza çevirdim seni.
Ve yok ol. Arda abi artık kapanışı yapalım.
Arkadaşlar daha sonra evcilik oynar. Çok seviyorum ama çok kalabalık.
Evet.
Sizi çok seviyorum Yağmur.
Görüşmek üzere.
Yapmak istiyorum. Ya.